Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle odamızı tanıtacağız.
Benim o kadar arkadaşlar. Ahmet ikimizin bak arkadaşlar.
Burada böyle,
Şöyle. Burada bir tane koltuğumuz var arkadaşlar. Bir tane. Şurada da bir tane koltuğumuz var arkadaşlar.
evet.
Şurada da bizim resimlerimiz var.
Böyle bir tane masamız var. Böyle şekillerimiz var.
Arkadaşlar şuraya okuyabilirsiniz.
Saatlerimiz var.
Bak arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar burada bizim arkadaşlar şunlarımız var.
Böyle böyle şekillerimiz var arkadaşlar. Saat falan, fısfıs, kumanda, böyle dondurma kabı falan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar çöp kutusu neden var derseniz çöpümüz var arkadaşlar. Böyle. Altta bir tane resimlerimiz var arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Bunlar da gene resimlerimizdi. Şimdi arkadaşlar şuraya balkonumuz.
Balkonumuz. Burada bizim balkonumuz.
Böyle.
Ben burada futbol, burada da futbol halımız var.
Manzarası arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman bir dağ.
Ama
Arkadaşlar burası da bizim futbollu halımız.
evet, futbol halımız.
Arkadaşlar şimdi şeye gidiyoruz.
Bakın.
Arkadaşlar burası bizim de tabii ki de ev merdivenlerimiz.
Evet.
Arkadaşlar. Bu da bizim sigara içmeyin diye koymuştuk arkadaşlar. İsterseniz bir televizyonu size göstereyim arkadaşlar.
Evet. Aç abi.
Kumandası.
Şöyle bir tane süsümüz de var arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi açıldı arkadaşlar.
Böyle bir.
Süs. Arkadaşlar şöyle şimdi
Şimdi kaçırayım.
arkadaşlar gördüğünüz gibi TRT Haber çıktı. Arkadaşlar bir sürü kanal var. İsterseniz şimdi ben size TRT Çocuğu göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar TRT Çocuk galiba şuydu. Arkadaşlar ne gittiysem ben artık. Çok gittik. Arkadaşlar acık bozuk gibi geldi acık bana. İşte arkadaşlar TRT Çocuk. Bak TRT Çocuk'ta şu an ne varmış? Elif ve arkadaşlar arkadaşlar.
Öğretmenim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi saatimiz böyle.
Saatimiz böyle uzaylı saatimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar lambamız. Böyle defterlerimiz arkadaşlar.
İstiyorsanız bir televizyon kapatalım.
Arkadaşlar. İşte böyle koltuklarımızın desenleri. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar. Burada da priz var arkadaşlar. Prizi telefonlara koyuyoruz arkadaşlar şöyle takıp.
Evet.
Bunlar da bizim şeylerimiz arkadaşlar, koyduk. Arkadaşlar işte bizim bantımız, başka bir şeyler yapıyoruz.
Şöyle elmaslarımız var.
Arkadaşlar bakın bir gelin. Şuraya biz böyle kaplıyoruz. Böyle bir yer yapıyoruz arkadaşlar. İpe Ahmet'le ikimiz.
Aa, abi
Arkadaşlar, burası kimin odası derseniz Ahmet'le ikimizin arkadaşlar.
Evet, bazen de bizi sokmaya alabiliyorlar. Sıra Ahmet'e mızrağı yok diye yardım
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz bir daha size manzarayı göstereyim. Arkadaşlar, işte dağ.
Birazcık inek kokutmuş olabilirim.
İşte arkadaşlar, şöyle aynamız, şöyle şeylerimiz arkadaşlar.
Çok inek var.
Arkadaşlar, artık bitirelim bence.
Ve görüşürüz arkadaşlar.